Türkiye ve Romanya Balkanlar'da birbirlerinin en büyük ticaret ortaklarıdır. Romanya, yedi virgül beş milyar dolara yaklaşan yatırım sermayesiyle bölgedeki Türk yatırımları için bir merkez haline gelmiştir. Romanya'da kayıtlı Türk firması sayısı on altı binden fazla olup, bunun yedi bine yakını aktif olarak faaliyet göstermektedir.
Öncelikle Hayat Gazetesi'nin YouTube'dan yayın yapan Hayat Televizyonu'na TİAD'ı tanıtma fırsatı verdiği için çok teşekkür ediyorum TİAD adına. Bugün konumuz TİAD. Türk, Romanya Türk İş Adamları Derneği'ni kısaca anlatacağız. Ne zaman kuruldu, kimler kuruculuk yaptı, neler yapıyoruz? İlk kuruluşa gidersek TİAD'ın kuruluşu Mart bin dokuz yüz doksan üç. Yani bildiğiniz gibi seksen dokuz yılı Aralık, yirmi beş Aralık'ta rejim değişikliği var. doksanlı, doksanın başı. Aradan e, geçen birkaç yıl içinde Türk, Türk yatırımcılarının kurduğu bir dernek. Bu süreçte tabii rejim değişikliğiyle birlikte Romanya'ya gelen e, çok sayıda Türk e, yatırımcısı var. Çok e, Türk e, iş adamı var. Bunlar çok değişik sektörlerde e, faaliyet gösteriyor. E, o dönemin koşulları tabii e, zor, kurallar çok net değil, e, sürekli yeni yönetmenlikler çıkıyor, bir şeyler yeniden yapılmaya çalışıyor. Dolayısıyla bu sorunların üstesinden birlikte gelmek için, bir güç birliği yaratmak için oluşturulan bir dernek. İlk kurucular yirmi üç kişi. E, açıkça ben burada TİAD'ın, TİAD'ın kuruluşunu yapan bu yirmi üç kişiyi e, anmak istiyorum. Çünkü TİAD'ın ilk harcını atan bunlar. İlk kurucu başkanımız da Bekir Ünal Bey. E, bu yirmi üç kişilik kuruculardan halen bir kısmı e, çok sevindirici bir şey. TİAD'da üyeliğe otuz bir yıl geçmesine rağmen devam ediyor. Levent Atin Bey, e, Nezik Kavsak Bey, e, bunlar da e, kuruculardan. E, eski önceki dönem başkanımız Murat Demiray, Ata Dilmen, e, bunlar halen üyelerimiz ve TİAD'ın da kurucuları. Bunların dışında az önce söylediğim gibi Bekir Ünal Bey kurucu başkan. Bununla birlikte işte Burhan Özata, Kadir Serdaroğlu, Nihat Müsellim, Cemal Şahin, İskender Can, İlhan Aşkın, Veysel Kurt, Ali Yıldız, Süleyman Güncü, Yusuf Kavsak, Süleyman Hüsnü, Çorabay İrnes, Coşkuner Demirata, Bahri Bilgi gibi yirmi üç kişinin öncülüğünde kurulan bir dernek. Bunların özellikle e, hatırlayabildiğimin ismini saydım çünkü e, hepimizin TİAD adına bu değerli e, kurucularımıza teşekkür etmemiz lazım. Dolayısıyla doksan üçten bu yana e, otuz bir yıldır faaliyet gösteren bir e, dernek. Bizim işte Türkiye'de işbirliği yaptığımız dernekler var. Türk e, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği ile beraber e, bir işbirliği anlaşması imzaladık e, daha önce. E, Türk Konfet'in üyesiyiz ki Türk Konfet'le ilgili çok kısaca şeyi söyleyeyim. Türk Konfet Türkiye'nin en büyük e, sivil toplum e, örgütlerinden birisi. En büyük e, iş e, derneğinin çatı örgütü. üç yüz otuzun üzerinde dernek, otuzun üzerinde federasyonun kurduğu, altmış beş bin şirketin üye olduğu bir yapı. Biz de TİAD olarak Türk Konfet'in de üyesiyiz. Ayrıca Hazar, Karadeniz ve Hazar Bölgesi Konfederasyon ve Girişim Birliği'nin TÜSİAD, TİSK ile birlikte kurucu üyesiyiz. Dolayısıyla Romanya'da da Romanya Ticaret ve Sanayi Odası, Romanya'yı Geliştirme Koalisyonu ve Romanya Patronlar Konfederasyonu Birliği'nin de üyesiyiz. Bizim temel amacımız, temel misyonumuz Romanya ve Türkiye arasındaki ekonomik, sosyal ve kültürel ilişkilerin geliştirilmesine ve artırılmasına katkı sağlamak. Bunları nasıl yapıyoruz? Ekonomik faaliyetler ayırırsak, sosyal, kültürel faaliyetler. Bir kere Türkiye'den gelen her türlü yatırımcıya Romanya'daki yatırım iklimini anlatıyoruz. Buradaki yasal düzenlemeleri anlatıyoruz. Eğer gerekliyse onların nereden, hangi kaynaklardan en doğru bilgiyi alabileceklerini tavsiye alabilecekleri konusunda yol gösteriyoruz. Yine Türkiye'den sürekli Romanya'ya gelen yeni yatırımcılar, ticaret odaları, ihracatçılar birlikleri gibi Örgütlerle birlikte ortak B iki B toplantıları düzenliyoruz. Bunu, bu ticaret odaları, işte İhracatçılar Birliği gibi kuruluşları, lokal e, ticaret ve sanayi odaları ve merkezi, Romanya merkezi hüküm, hükümetindeki bakanlıklarla e, buluşturuyoruz. Ortak toplantılar e, yapıyoruz. Nitekim sadece geçen yıl e, on iki on üç tane heyet ağırladık. Bunların içerisinde işte e, Türk Konfet vardı e, ki çok başarılı bir çalışma geçti. E, Karaman Ticaret Odası, Amasya Ticaret Odası, dolayısıyla bir sürü ticaret odaları, Demir, Ankara Demir ve Demir Dışı Metal İhracatçılar Birliği, böyle çeşitli kuruluşlarla birlikte bu e, faaliyetimizi e, yapıyoruz. Yatırımcıları bilgilendiriyoruz. Şu an henüz Romanya'da bir sermaye birikimi yeterli seviyeye gelmedi ama Romanya'da belli bir süre sonra sermaye birikimi yeterli seviyeye geldiği noktada artık Romanya yatırımcılarının da Türkiye'de yatırım yapmaya hazır olduğu noktada dolayısıyla benzer çalışmaları onlar için de tabii ki yapacağız. Dediğim gibi amacımız Romanya ile Türkiye arasındaki ekonomik işbirliğinin artması ve geliştirilmesi temel hedeflerimizden birisi. Sonra e, kültürel ve sosyal faaliyetlere de e, önem veriyoruz. E, e, mesela Türkiye ile Romanya arasındaki sanatsal, kültürel faaliyetleri organize, zaman zaman organize ediyoruz. Zaman zaman organize edilen eventlere destekler veriyoruz. En son e, Mart ayında geçen ay Balkanların üzerindeki ışıklar temalı bir e, büyük bir sergi açıldı. yirmi iki tane sanatçının eserleri orada sergilendi. Yarısı Türk sanatçıları, yarısı Roman sanatçıları. O eventi biz yine Türkiye'den bir arkadaşımızla ortak düzenledik. Ciddi destek verdik. Bu tarz faaliyetlerimiz var. Sosyal sorumluluk projelerimiz var. Bunların birçoğunu biliyorsunuz. İşte mesela altı Şubat depreminde geçen sene TİAD çok önemli görevler aldı. Ciddi yardım kampanyalarına imza attı. Yine Rusya-Ukrayna krizinde Türklerin tahliyesi konusunda çok ciddi destekler verdi. Bunların dışında çok somut Mustafa Kemal Atatürk Koleji'nin Mecidiye'de bulunan Türk ve Roman hükümetinin ortak bir eğitim kurumudur. Yatakhane, yemekhane, spor ihtiyaçlarını karşıladık bu sene. Bir bilgisayar sınıfı kurduk. Bir Roman, Romanya'da yaşayan Yoksul kesime yönelik üyelerimizden Liv Hospital'la birlikte kanser, ücretsiz kanser taraması yaptık. Türk, Romanya'da yaşayan yine Türk kadınlarına yönelik Royat'la birlikte girişimcilik kursu, İngilizce kursu, Romence kursu gibi kurslarımız var. Dolayısıyla böyle sosyal ve kültürel aktivitelerinde içerisindeyiz. Yani Türk buradaki üyelerimize de değişen yasalar, değişen kurallar konusunda sürekli eğitimler, seminerler veriyoruz. Geçen yıl e, vergi yasaları değiştiğinde iki defa e, Deloitte denetim ve danışmanlık firmasıyla bilgilendirme toplantısı yaptık. Şimdi de yirmi Nisan'da, henüz duyurmadık ama yarın duyuracağız. yirmi Nisan'da yine Deloitte danışmanlık firmasıyla e, Romanya bildiğiniz gibi bir Nisan'da hava ve deniz yoluyla Schengen'e geçti. Schengen'deki yeni kuralları e, anlatan, bu konuda e, bilgilendirme yapan bir eğitimimiz e, olacak. E, yine Romanya'daki lokal ticaret ve sanayi odalarıyla birlikte ortak eventler yapıyoruz. Yine en yakın zamanda on sekiz Nisan'da Prahova Ticaret Odası'yla ortak bir eventimiz olacak. Bölgenin valisi, belediye başkanı, il genel meclisi başkanı, ticaret odası başkanı, bizim de büyükelçimiz ve TİAD üyelerinin katılımıyla ortak bir event yapacağız. Hem onlar Prahova'daki yatırım iklimini bize anlatacaklar. Hem de bir networking event olacak. Dolayısıyla yaptığımız bu tarz etkinlikler devam edecek. Ben sadece Nisan ayını hatırlattım. Yine üyelerimizin ufkunu açacak, dünyadaki gelişmeleri onlara özellikle business hayattaki değişimleri, yeni trendleri anlatacak konferanslar düzenleyeceğiz. Geçen sene yapmıştık bunu. İsmi de Küresel Trendler Konferansı'ydı. Bu sene onun benzerini yine Türkiye'den çok önemli bir konuşmacıyı getirerek e, yapmayı planlıyoruz. Dolayısıyla faaliyetlerimiz bu şekilde e, devam edecek. E, üyelerimizin e, karşı karşıya geldiği günlük sıkıntılarda da her zaman yanındayız. Eğer e, teknik destek istiyorlarsa onu e, nereden alabilirler güvenli bir şekilde, e, bu konuda e, onlara öncülük ediyoruz, yol gösteriyoruz. Veya bürokraside bir işleri varsa, eğer ulaşmada sıkıntıları varsa o sorunları çözmede yardımcı oluyoruz.
Yatırımcılara, Romanya'da yatırım yapmak isteyen Türk yatırımcılara her zaman ülkenin yatırım koşullarını, uzun vadede ve kısa vadedeki ekonomik gelişmeleri, hangi bölgelere, hangi alanlara yatırım yapılabilirliği elimizden geldiği ölçüde bu konularda bilgilendirmeye çalışıyoruz. Yani TİAD'ın şu an geldiğimiz noktada yüz elli bir üyemiz var. Hemen hemen bizim her sektörde üyemiz var. Şöyle söyleyeyim ki sağlık sektörü, finans sektörü, otomotiv sektörü, otomotiv yan sanayi, dayanıklı tüketim, ağaç işleri, parakende, aklınıza gelecek her sektörde Türk yatırımı var. Türk yatırımlarının da önemli ciddi yatırımların hemen hemen, hemen tamamı bizim üyemiz. Bizim hesaplarımıza göre sekiz dokuz milyar euro arası net bir Türk yatırımı var Romanya'da. Biz de yaklaşık Türk İşadamları Derneği olarak bunun yüzde doksanını temsil ediyoruz. Dolayısıyla TİAD geçen sene yüz yirmi üç üyesi vardı. Bu sene yüz elli bire çıktı. Üye sayısını artırarak, üye profilini daha da güçlendirerek büyümeye devam ediyor. Böylece büyümeye de devam edecek. Ben TİAD'ın on beşinci başkanıyım. İlk başkanımız Sayın Bekir Ünal. Ona da tekrar te- teşekkür ediyorum. Böyle bazı ilk ve tek olan şeyleri hatırlatmakta fayda var. Bekir Bey'in o açıdan önemi büyük. Ayrıca TİAD'ın yine aklıma gelen en genç başkanı da Nihat Durak. Bu vesileyle ona da selamlarımı iletiyorum. O da yanılmıyorsam TİAD'ın tarihindeki otuzlu yaşlarda başkan olan en genç başkan. TİAD büyüyerek, daha aktif, etkin çalışmalar yaparak faaliyetlerine devam edecek. Teşekkür ediyorum.